Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pet takası yapacağız. Takipçilerimle. Yerim sizi bak. Yememişsin. <laughs> Diyor sana bir hediyem var diyor. Ne? Bu ne? Daha demin de takas yaptık. Şarjım 12. Şimdi takipçilerimle bir gün geçiriyoruz. Herhangi diyor. Koyun mu vereyim? Ya şaka mısınız? Yok artık. Ha, Lili koyalım da adını. Nerede? İsim değiştir. Lili. Kız adı neydi? Lili. Böyleydi sanırım. İnşallah doğru yazmışımdır. Doğru yazmışım. Lili çok teşekkür ediyorum. Çok seviyoruz seni. Diyerek Olivia ile devam ediyoruz. Ben acaba abla kardeş falan mı? Bilmiyorum. Oha çok güzel. Ne diyor? Dur hemen bir yemeği olmaz. Daha demin Olivia kaç saatte ben fotoğraf çekilmeye çalışıyor. Yerim yerim. Canım takipçi. Hemen bakalım ne yazıyor. Gerçekten çok mutluyum. Ya bu da herhangi diyor. Şaka mısınız siz? Ne yapıp canavarı? Ay. Ya bana hediye veriyorsunuz hep. Hemen bunun adını da koyalım. Fotoğraf çekelim nerede gösteririm size. Yok yememiş satıyor yerim size. Sen nerede pet? Hı. İnşallah adını doğru yazar. O bir saat bakacağım adına gibi. Olivia. Tamam Olivia. <laughs> Arkadaşlar çok komik bir durum.
Hemen değiştireyim. Livia. Hani komik bir durum dedim ya. Ay, yanlış anlamayın. Şey diye. Bu hani bir adlarına bakmıyor o yüzden. Kızlar uçuyoruz sanırım. Bakayım doğru mu? Kız nerede? Olivia neredesin?
Lan.
Yok artık. Yok artık diyelim.
Şimdi bak bu adam böyle çıktı şeyde, tamam mı?
Ya adlarına benim adımı koymuşlar.
Bak 1 ile 10 arasında sayı tamam mı? 1 ile 10 arasında bir sayı düşün dedim. Ben de 8 düşündüm, tamam mı? Ondan sonra o sayıyı 50 ekle, ne oldu? 58, tamam. Tut aklında.
Sen pedime Olivia Lily koyacağım.
20 daha ekle. 78. Çıkan sonuçtan
Hemen hangisini koyak?
ilk düşündüğün sayıyı çıkar.
Bunun adını koyalım.
Bak, 70 değil mi? Çıkan sonucu diye unutma.
Olivia
Bak şimdi.
and
İzle kutu, bak bak sayı kaç çıkıyor bak.
yazmıyor belki bunlar. Ve ay Li
Enden hiç konuşmadan bak.
Li Li
Gördün 70 sayı çıktı. Çok oldu.
çıkaralım hemen.
O mu sana diğer evde?
Hmm.
İşte sen
Olivia ve Lily.
Ama der aklında bir sayı tutmuyor.
Tam doğru yazmışım. Ya çok tatlısınız siz. Yerim sizi. Arkadaşlar arkadan gelen sesler varsa özür dilerim. Uçuyoruz kızlar. Fotoğrafları da göstereyim. Bakalım bende fotoğraf çekilirler mi? Çekilmiş. Bak çekilmiş Olivia.
Sen bunu bana neye verdin ya?
Olivia'ya girelim hemen.
Ağlıyor.
Takip et.
Lan alsana, neye gelme.
Sonra
Meyve bunu mu getirdi?
bunu da beğenelim.
Aferin sana. Erik var, gelsene de yiyek.
Böyle arkadaşlar Lily.
Elini görmedim onu.
Lily'yi de takip edelim.
Ya artık film izlemek veren bütün şeyler veren ya.
Takip ettik.
Kutu bak.
Gerçekten şu an çok mutluyum.
Kutu bak şu filmi arayayım bulamıyorum ya.
Yani takipçilerimle şey yapmak falan çok güzel bir duygu.
Bak iki tane sevgili yıllar sonra şeyde buluşuyor.
Yazabiliyor muyum?
Otobüste birbirini görürler.
Bir saniye.
Birbirlerine bakıp ağlıyorlar. Bu filmi şey yapamadım ya.
Yerim sizi video yazayım mı?
Ben sana dedim ya Kutu, buna benzer bir film izledim.
Bugün kanalım için bir video çekiyoruz.
Hangi filmiydi ya? Evet, programı.
Yok ben ne yapıyorum? Dedim programa geldiler.
Şey yazayım, seni seviyorum diye.
Programı yaptılar. Gecenin
Seni.
Bak adamın eski sevgilisi çıktı dedim.
Ya seni seviyorum. Ya! Bu hayvanı seviyorum gerçekten. Hadi bu sefer gerçek bir takas yapalım. Aa, onaylayacağım ve ona hediye vermek istiyorum. Çünkü eşek seviyorum. <laughs> Ay. Arkadaşlar yani güzel bir gün. Kabul etsene Olivia. Artık bir eşit. Bu kim? Reddediyorum. Lily ile takas edeceğim ben. Ya yerim yerim. Gerçekten de artık sizi bırakacağım çok da. Yerim. Ne yazıyor? Ne yazıyor? Niye lütfen dedi, ben orayı kaçırdım bu arada. Lily yaz.
Biraz benimle birlikte gelsene geri.
Tamam. Herhangi lütfen. Anlamadım. Nasıl? Herhangi lütfen dedi. İyi bir şey mi istiyor yoksa kötü? Ya aynı şey ondan da varmış. Onaylıyorum. Aynı peti ikimize hediye veriyoruz. Adın beni koymuş. Şapka da takmış. Kızlar o neydi?
Şu tarotların şeyi de aslında olabilir.
Lily ile uçuş keyif kızlar.
Bilirsen tarotların
Kızlar Lily. Lily düştü ama yere.
Dedim aslında olabilir. Koca soru işareti.
Kızlar çok güzel. Olivia ile birbirimize hediye verdik. Çok güzeldi. Sizleri çok seviyorum. Takipçilerimle çok iyi bir gün geçirdik. Görüşürüz.